Yalta evlerindeyiz. Burası gayet böyle modern bir şehir. Şimdi tarihi bir teleferiğe bindik. Destan'la beraber şu an. <laughs> Çok güzel görüntüler. Harika. Deniz, teleferik, ne bileyim her şey çok güzel. Binalar falan.
Eyüp. Çehov'un evine giderken.
Koşa koşa gidiyoruz. Vaktimiz çok az. Bakalım. Bir de kampingde günümüz bitiyor. Bakalım onlara yetişmeye çalışıyoruz. Araç bulabildik.
Haydi tamam.
Valla geldik eve. Koştura koştura yetişebilir miyiz diye yetişemedik. Otobüste kaçırabiliriz Sivastopol'da. Şu an Çehov'un evinin tam bahçesini görüyoruz. Bayağı lüks gözüküyor.
Bakışı sensin.
Merhabalar. Duyuyorsunuz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben de Kırım'da oturuyorum. Biz Kırımlı, Osmanlı zamanında kaldık burada. İşte devam ediyoruz işte, yaşıyoruz işte. Rusça biliyoruz, İngilizce biliyoruz. Her şey işte arkadaşlar işte geldiler işte. Tanıştık işte, sohbet ettik, yemek yedik işte. Her şey güzel işte. Değil mi abicim?
Her şey çok harika.
Ben çok mutluyum, çok çok iyiyim, çok rahatım sizin görmeye.
Ben de.
Her zaman bizim kapıları açık. Geliniz. Hep beraber gelin. Karadeniz'e gelin.
Neresi burası tam olarak?
Biz Karadeniz.
Buranın ismi ne? Buranın.
Buranın ismi Bahçesaray Vilima.
Vilima. Kü.
İşte Kırım işte. Kırım.
Sen ne iş yapıyorsun burada?
Ben kasap işi yapıyorum.
Kasap işi. Türkiye'de de çalıştın.
Evet.
Türkçeyi de oradan biliyorum.
Tabii.
Güzel ama Türkçe. <laughs>
Türkiye'de iki sefer gittim. Bir sefer 3 ay, ikinci sefer 2,5 sene. Oradan da işte Türkçe çok iyi öğrettim konuşmaya. Buradan o kadar fazla konuşmadım. Tatarca da konuşmadım. Sadece Rusça devam ediyoruz. Rusça, Rusça, Rusça. Yoruldum artık Rusça konuşmaya. Vallahi ama Rusya gelmiş ki ya, onu kimse burada istemedi, kimse burada beklemedi onu. Zaten biz hepsi diyoruz ki bizim Erdoğan ne unuttu, bizimki ne almadı? Bizi Ukrayna bıraktı, bizi Rusya aldı. Bizim ne Erdoğan alamadı bizim? Biz artık kim olabiliriz? Kırım Türkleri değil mi? Ama şey al. Fonarик al gel.
Kimin bu araba?
Benim. Benim arabam. Sen çekiyorsun, video mu yapıyorsun?
Evet.
Her zaman video. Ne dedi? Bak Sovetskiy Soyuz, bak. Sotsialistik Sovetskiy Soyuz. Bak. Görüyorsun mu?
Evet.
Ne, kaç senesinden o?
O çok çok seviyor.
Kaç yaşı var biliyor musun?
50 yaş var. 50 sene var. Bu araba burada 5 sene duruyor şu anda. Hiç zamanı yok yapmaya. Ama insana onu da hallederiz, yaparız. Benim komşu maşinaları yapıyor. O bize diyor ki, o araba bize ver, biz ona yapıyoruz.
Bugün çok garip bir köyden çıktık. Kaç gündür oradayız bilmiyorum. <laughs> Herhalde 24 saat kaldık. Hansel ile Gretel hikayesindeki gibi çocuklar ormana gidince bir tane çikolatadan, şekerden yapılmış ev buluyorlar. Biliyor musun sen hikayeyi?
Hı hı.
<laughs> Onun gibiydik. <laughs> Güzel mi?
Güzel. Neden geldim Kırım'a da? Neden geldim Kırım'a da? Şimdi bin kere pişman. Şimdi bin kere pişman. Merhametin, insafın yok mu Kırım? Beni mi çekiyorsun?
Yes.
Beni çek. Sarkaşkili'ye sesleneceğim.
O orada keyif çatarken biz burada vize alamıyoruz. Vize alamamak değil konu. Benzinimiz de bitiyor işte. Konu vize alamamak değil. Konu bizi buradan salakça bir sınır kapısından salmaması. Gereksiz politik nedenlerden dolayı. Bu video kayıtlara geçmesin.
Neden geldim İstanbul'a? Neden geldim İstanbul'a? Tutuldum kaldım ağrı. Tutuldum kaldım ağrı.
Ukrayna'ya giremedik.
Şimdi bin kere pişmanım.
Rusya'ya geri dönüyoruz. Umarım bir gemi bulacağız. Rusya'dan artık çıkabilmek için. Son vize günlerimiz. Bakalım. Diyoruz. Diyoruz. Adios.
Yine düştük yollara, yollara, yollara. Yine açtık dağları, dağları, dağları. Ayağım gaz pedalında, ardımda fırtına. Dönülmez ufuklarda, yollardayım.